Tekrar merhaba. Ben demin muayene videonu da çektik. Ameliyat sonra 6. ayındasın.
Evet hocam.
Herkesin yine merak ettiği bir şey. Ağrı, varikosel ameliyatı ağrı için yapılır mı? Ağrı ameliyattan sonra geçer mi? Şimdi sen de zaten sperm tahlilin iyiydi ama ciddi bir varikoselin vardı. Ve biz ağrıyı geçirmek amaçlı sendeki ameliyatı öyle yaptık.
Evet hocam.
İyileşmeler bazen 3 ay, bazen 6 ay ama genelde 1 sene civarı sürüyor bu tip ağrı şeylerinde ve bizim yaptığımız bu damarı içeride sadece bağlayıp bırakma değil, damarı top olduğu gibi uzun çıkartma yöntemiyle daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Niye göre düşünüyoruz? İşte hastalarımızdan gelen tepkilerden bunu anlıyoruz. Bu yöntemi de biz bulmadık. Hani Amerika'da bir bunu yapanlardan gördük, öğrendik. Şimdi ağrı için neler söylersin? Nasıl bir ağrın vardı? Şu anda ne kadar kaldı? Ne durumdasın? Ne diyeceksin?
Şimdi hocam benim ameliyattan önce şöyle bir ağrım vardı. Oturuyordum. Belli bir süre sonra o bölgede bir ısınma hissediyordum.
Evet.
Isınmadan şiddeti artınca çok ciddi bir ağrı oluyordu.
Oturduğun yerde ısınıyor ve bir çekme.
Özellikle çekme şeklinde. Evet, çekme ve çok sert bir çekme olduğu için aşırı bir ağrı yapıyor. Yani dayanılmaz, o yerinde oturamayacak şekilde.
Evet.
Ve ben maksimum 3 dakika 4 dakika yerime oturuyordum.
Evet. Bak bunu normal bir ürolog, biz eskiden ben de öyleydim.
Sonra,
Ya kardeşim biz çocuk için yapıyoruz bu ameliyatı. Bunlara çaremiz olamaz. Varikosel ameliyatı bunun garantisini vermez. Sen spermde düşüş olursa yap der, bırakırız. Sen sonra neler oldu? Yani bu çekme oluyordu, ısınma oluyordu, ağrı oluyordu.
sonra hocam çekme ısınma oluyordu. Ben tabii nedenini bilmiyordum.
Hı.
Varikosel olduğunu öğrendik.
Film çekildi ve dendi ki sana varikosel var.
Varikosel dendi.
Hı hı.
Şimdi siz hocam ameliyatınızı yaptınız ve ben ameliyattan sonra, ameliyat ağrıları geçtikten sonra bu ağrıyı artık hissetmedim. Çok
Enteresan. Bir başta ameliyat ağrısı farklı bir ağrı olduğunu anladın onun. Ameliyatın yaranın ağrısını hissettin.
evet,
Sonra o da diyorsun işte bir 15 gün falan devam etti.
devam etti.
Sonra o öbür ağrının geçmiş olduğunu fark ettin.
Öbür ağrı hissetmedim. Ben aslında o ağrı için ameliyat olmuştum.
Evet. Evet.
Çok arada bir çok sızı yapıyor ama çok küçük bir sızı.
Yani demin bir yüzde oran verdin ona. Ne diyorsun? Yüzde kaç kaldı dersin o ağrı?
Yani öbür ağrı %100 ise bu %6. Hani
%6. Yani şimdi ve de 6. aydasın. İnşallah bu %100'e de varacak diye umut ediyoruz.
bir de hocam ben aslında onu hissetmiyorum. Hani kat kat giyince, hani iki katlı giyince, ısınınca o %6'lık ağrı hissediyorum. Aslında onu hissetmiyorum.
Şimdi çok enteresan bir şey söylüyorsun. Yani biz zaten varikoselde ısınmadan dolayı bütün problemlerin olduğunu düşünüyoruz. Sen de şimdi damarlar gitti ama kat kat giyinerek ısınırsam, ısıtırsam yine öyle bir şey hafifçe yokluyor diyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Çok tipik. Gerçekten bizim de kurtulmak istediğimiz şey bu. Yıllarca biz eğitim alırken hocalarımızın bize öğrettiği, kitapların yazdığı varikoseli ağrı için yapmayın. Ağrı için yaparsınız ve başarılı olamazsınız. Ama Bizim bu damar çıkartma yöntemi dediğimiz şey. Yani işte hep benim verdiğim örnek şu. İşte köprü trafiği var, köprü sıkışmış, yol sıkışık, varikosel ameliyatı akamayan suyu önüne tam bir bariyer koymak ve arkadaki damarlar iyice şişsin, kendi kendine aylar içinde yok olsun. Ben böyle yapmıyorum. Ben orada o damarı olduğu gibi çıkartıyorum. Çıkartabildiğim kadar uzun. Çıkartınca gerçekten ağrıya, yani sperm parametrelerinde de çok güzel düzelme oluyor ama ağrıda müthiş bir değişiklik oluyor. Fayda görmeyen hastam var mı? Evet var. Yani diyelim ki 100 tane ağrı için yaptıysam 1-2 tanesi hocam ağrı devam ediyor diyen oldu. Bu da oldu. Ama 100 hastadan diyelim ki 95'i çok memnun. Bunların işte %75'i belki tamamen sıfır. %20'si 25'i de işte o hafif bir şeyler kaldığı gibi şeyler söylüyor. Bu sevindirici bir şey. Yani ağrı için bu iş olunur mu? Ne diyorsun?
Eğer hocam benim gibi bir ağrısı varsa bence kesinlikle olsun.
Evet.
Çünkü zaten başka çaresi yok. Ben oturamıyorum.
Evet.
3 dakika oturuyorum, sonra geri kalkmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Ki masa başı çalıştığım bir iş.
Yani enteresan değil mi? Senin oturmanı engelleyecek kadar, hareketini engelleyecek kadar.
Evet.
Bacağına vurur bazı insanların. Sende öyle bir şey oldu mu?
Yok hocam, bacağımı vurmadı.
Bacağına vurmadı ama çekme oldu diyorsun.
Çekme yapıyordu ve aşırı bir hani normalde az az yapıyordu önceleri. Sonra bir şiddetlendi.
Evet.
O şiddetlenince dayanamıyordum yani.
Şu an 28 yaşındasın. Kaç zamandır bu kadar sıkıntı çekmeye başladın?
Son hocam 2 ay diyelim. Ya ondan önce bu kadar değil, az çekiyordu, ben umursamıyordum.
Evet, ondan önce bu kadar değildi. Ne sence tetikledi? Hiç kafanda bir şey var mı? Yani şunu yaptım da sonra oldu diyeceğin bir şey var mı? Yoksa bilmiyor musun yani?
Bilmiyorum hocam, kendiliğinden.
Evet. Bu oldu ve gittin, varikosel teşhis edildi.
Evet.
Varikosel ameliyatı olduktan sonra daha ameliyatın ağrısı devam ederken bu ağrının geçtiğini hissettin.
Ameliyat ağrısı geçti hocam. Ben fark hani dikkatli baktım, ağrı hissetmedim.
Evet.
Oturduğumda herhangi bir ağrı yoktu.
Evet. Güzel. Geçmiş olsun. Hadi hayırlısı bakalım.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.